Evet, bugün canlı yayında Instagram'da yapmış olduğumuz canlı yayın gibi prefabrik evlerimizi gezeceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz prefabrik ev 49 metrekarelik 2+1 prefabrik evimizdir. Yavaşça yaklaşarak prefabrik evimizi gezmeye başlayalım. Öncelikle takipleriniz için, beğenileriniz için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi gireceğimiz ev 49 metrekare 2+1 bir evdir. Evet, evimizin içerisine giriyoruz. Bizi hemen Amerikan bir mutfak bekliyor. Salonumuz. Yaklaşık 19 metrekarelik bir salonumuz var. Diğer odamıza bakalım. Diğer odamız. Bu evimiz 49 metrekaredir. 2+1'dir. Banyomuz, klozetimiz, duş teknemiz ve lavabomuzu bunları biz veriyoruz zaten. Bir odamız daha var. Toplamda 2+1 olan bu evimiz, kapılarımızı görebilirsiniz. Amerikan PVC kapımız. Tekrardan salonumuz. 49 metrekarelik bu evimiz şu anda 28.000 TL'dir. Tekrardan evimizi görmek için şöyle bir dönelim. Evimizin dışının haline. Fiyatı 28.000 liradır bu evimizin. Yeni gelen kişiler için isterseniz tekrardan prefabrik evimizi bir daha gezelim. Çünkü yayınımızda daha fazla ziyaretçimiz var. Yayınımızı paylaşırsanız çok teşekkür ederiz. Paylaşmanızı talep ediyoruz, rica ediyoruz yayınımızı. Tekrardan 49 metrekareye bir bakalım. 19 metrekare salonumuz vardır. Tekrardan diğer odamıza geçiyoruz. Diğer evlerimize gideceğiz. Sadece 49 metrekarelik ev değil. Onun için yayında kalmanızı bekleriz. Banyomuz, diğer odamız 2+1 evimizdir. Ne kadar çok paylaşırsak yayınımızı o kadar çok kişi prefabrik evde hakkında bilgi almış olur. Paylaşımlarınızı bekliyoruz. Tekrardan prefabrik evimize şöyle dıştan bir bakalım. Çok sorunuz oluyor. Mesela sorulardan birisi ahşap yapabiliyor muyuz? Ahşap cephe. Ahşap cephemiz yalıtkan malzemesi kullanılıyor. Dayanıklı çimento alaşımlı malzememizdir. Ahşap olarak görüntüsü vardır. Burası da bizim merkez ofis binamız.
Şimdi tekrardan şöyle yaptığımız evlerden de şöyle bakabilirsiniz. Burada yaptığımız evlerin görüntüleri var. Şimdi 98 metrekare eve doğru yürüyoruz. 98 metrekare evin Sivas Kangalı yapıyoruz tabii ki. Ben de Sivas Kocahisarlıyım. Hemşeriyiz. Şöyle dıştan bir 98 metrekare evimize bakalım. 98 metrekare evimizdir. 3+1'dir. En çok talep edilen evlerden birisidir. Yan çevirerek göstereyim. Şöyle bu evimizi bir gezelim iç tarafını. Nasıl olduğunu merak edenlere özel videomuz. Şu anda evimize doğru yürüyoruz. 98 metrekare 3+1'dir bu ev. Evet. Şu an evimize giriş yaptık. Evet, evimizin baştan bir odasına bakalım. Burada cumbamız vardı. Görmüş olduğunuz gibi cumbamızdan direkt yolu izleyebiliyoruz. Evimizin iç kısmına şöyle bakabiliriz. Soğuğa dayanıklıdır. 4 mevsim kullanılmaktadır. Videoyu paylaşırsak çok seviniriz arada. Yine bir evimizin, odamızın daha iç görünümünü izliyorsunuz. Evimiz 3+1'dir. 46.000 liradır. Kampanyalı fiyatıdır. Evet, duş, klozet ve lavabosu, kapısı. Tekrardan mutfağımız var. Hanımlar için büyük bir mutfak. 10-15 metrekare arasında yapılabiliyor. Odamız. Tekrardan salonumuza geldik. Salonumuz 29 metrekaredir. Bu evimizin fiyatı 3+1. Yan çevirmeyelim, tamam. 80 metrekare fiyatımız yaklaşık 40.000 liradır. Yer betonu dahil mi? Yer betonu dahil değildir. Parke, seramik, mutfak dolabı ve zemin betonu size aittir. Buradan yemeğinizi, masanızı koyarak en güzel şekilde manzaranız varsa izleyebilirsiniz. Salonumuzu genişliğine bakabilirsiniz şöyle. Yan çevirmeyelim dedi arkadaşlar.
Tekrardan evimize isterseniz yeni bakan arkadaşlar için dıştan bir görüntüsünü alalım. Tekrardan bir giriş yapalım. Evet. Evimiz 98 metrekare. Tekrardan bir girelim. 10 metrekarelik mutfağımız. Tüm detaylar için bizi arayabilirsiniz. Numaramız hemen yazıyorum yoruma. Tüm detaylar için, tüm sorularınız için numaramızı ararsanız daha detaylı bilgi vermiş oluruz. Bakın, burada manzaranızı çok rahatlıkla izleyebilirsiniz. Tekrar diğer evimizi geziyoruz. Odamızı, banyomuz. Bu evin fiyatı 49.000'den 46.000 liraya düşmüştür. Tekrardan salonumuza gelelim. Sonrasında çift katlı evimizi gezeceğiz. Şimdi çift katlı evimize doğru gidiyoruz. Balkonlu modellerimiz de var. Modelimizde balkon yoktur. Şimdi şifremizi girdik ve girişimizi yaptık. Evet, salonumuz. İki katlı evimizdeki salon. Çatı katı değil, üç kat yapabiliyoruz. Arsamız yoktur. Arsa size aittir. Burada bir WC'miz var. Burada yeniden bir banyomuz var. Şöyle açalım ışıkları. Daha net görelim. Evet, mutfağımız. Görmüş olduğunuz üzere.
Bu evin 85 bin liradır. Çift katlı evdir. Şu an alt katındayız. Tekrardan üst kata doğru gidiyoruz. Showroom'umuz Tuzla'dadır. Fabrikamız Gebze'dir. Gebze fabrikamıza hepinizi davet ediyoruz. Üst katımıza çıktık. Şu anda üst katımızda diğer banyomuza girdik. Klozet, lavabo, duşakabin. Tekrardan diğer odamıza bakıyoruz. Diğer odamız ve diğer odamız 4+1'dir. 85 bin liradır. Türkiye'nin her yerine yapabiliyoruz. 30 metrekare tek katlı ev ne kadardır? 30 metrekare yapamıyoruz. Minimum 40 metrekare yapıyoruz. Buradan sorularınızı cevaplayalım. Anahtar teslim fiyatımız yoktur. Parke, seramik mutfak dolabı size aittir. 100 metrekare fabrikamıza bekleriz. Tekrardan numaramızı paylaşalım. 0553 905 35 10'dan bize ulaşabilirsiniz. Resmi evraklar size aittir. Şu an canlıdır videomuz. Tüm fiyatlar için bizi arayınız. Detaylı bir şekilde biz size yardımcı olalım. Balıkesir'de yapıyoruz. Soğuğa dayanıklı evlerimiz 4 mevsim kullanılabiliyor. Aşağı doğru inelim. 85 metrekare fiyatını isterseniz bizi arayarak öğrenebilirsiniz. Buradan detaylı olarak bilgi veremeyeceğiz. 2+1 kaç metrekare oluyor? 49 da var, 68 de var, 98 de var 2+1 metrekareleri. 100 metrenin fiyatı daha demin gezmiştik. 98 metrekare evimizin fiyatı 3+1 46 bin liradır. Fiyata dahil olan şeyler bizim web sitemizdeki blogumuzdan takip edebilirsiniz. Tarla vasıflı arazilerde yaklaşık %5 imar vardır.
İsterseniz tekrardan bir 49 metrekare evimize bakalım. 98 metrekare evimizdir. Ömrü 50 yıldır. Taksit yapıyoruz. Tüm bilgiler için sizi numaramı paylaşıyorum. Ondan bizi arayabilirsiniz. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz. İlginize, alakanıza çok teşekkür ediyoruz. Numaramızı paylaşıyoruz. Bize de yapabiliyoruz. Türkiye'nin her yerine yapabiliyoruz. Evet, Tuzla'daki örnek evlerimiz bunlar. İyi günleriniz olsun. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Tabii modeli çizip verebiliyoruz.